Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin konusu insan iradesi ve kader olacaktır. Kader ve kazanın tanımı, insana verilen özellikler ve insana verilen nimetler ana başlıklarımızı oluşturmaktadır. İnsan için kader ve kazanın tanımına bakalım. Kader, Allah'ın ezeli ve ebedi ilmi sayesinde insanoğlunun önceden neler yapacağını bilmesi ve bunu levh-i mahfuz denilen kitaba kaydetmesidir arkadaşlar. Burada levh-i mahfuz nedir diye bir soru aklımıza gelebilir. Levh-i mahfuz, içeriğini biz bilmiyoruz. Allah katında bulunan her şeyin içinde yazılı olan kitaptır arkadaşlar. Bunu ne insanoğlunun, ne cinlerin, ne de meleklerin değiştirmeye gücü yetmeyecektir. Kaza ise levh-i mahfuzda önceden yazılı olan şeylerin vakti ve zamanı gelince gerçekleşmesi hadisesidir. Levh-i mahfuzla ilgili olarak arkadaşlar, Hadid suresinin yirmi ikinci ayetinde mealen Allah, yeryüzünde ve kendi nefislerinizde uğradığınız hiçbir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta, yani levh-i mahfuzda yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre pek kolaydır buyurmaktadır. Kazaya da örnek verecek olursak arkadaşlar, nefes alıp vermemiz, gözümüzü kırpmamız, ağaçtan bir yaprağın düşmesi, ağaçların baharda çiçek açması, mevsimlerin birbirini takip etmesi ve güneşin doğudan batıya doğru hareket etmesi kazaya güzel örneklerdir. Değerli arkadaşlar, kaderle ilgili olarak Allah insana üç tane önemli özellik vermiştir. Bunlar akıl, özgürlük ve sorumluluktur. Bu özellikler insanoğlunu diğer canlılardan ayırmaktadır. Burada akıllı insan kimdir diye bir soru aklımıza gelebilir. Akıllı insanı sevgili Peygamberimiz şöyle tarif etmektedir. Akıllı kimse nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır buyurmuşlardır. Değerli arkadaşlar, bunun yanında Allahu Teala insana yedi büyük nimet vermiştir. Bunlar akıl nimeti, doğruyu yanlıştan ayırabilme kabiliyeti, iyiyi kötüden, güzeli çirkinden ayırabilme kabiliyeti, faydalıyı zararlıdan ayırabilme kabiliyeti, adaleti zulümden ayırabilme kabiliyeti, cüzi irade nimeti ve şüphesiz İslam nimetidir. Bunlar da toplumlarda ilmin gelişmesine, din ve ahlakın gelişmesine, ekonomi ve iktisat ilminin doğmasına, siyaset, idare ve adaletin var olmasına vesile olmuştur.
Değerli arkadaşlar, bu dersimizde insan için kaderin ve kazanın tanımını yaptık. İnsana verilen özelliklerden bahsettik ve insana verilen nimetlerden bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalınız.